Gönül isterdi ki bugün on ikinci şenliğimizi yapacaktık. Ama yine o zaman bir şeyler yapmıştık ki gençlerimiz filizlendiği tekrardan buna baş koydular, sağ olsunlar. Beni de umutlandırdılar açıkçası. Bunlar geleceği nesilden nesile sürdürecekler. Umudumuz olacak. Maksadımız her Kurban Bayramı'nda hep bir arada bayramlaşıp tanışmaktır. Herkes görüyorum ki uzaktan telefonlarla bayramlaşıyorlar. Kimse kimseyi göremiyor. Birbirini tanıyamıyorlar. Biz bunu ya, yapmaya karar verdik. İnşallah sonu gelir.
Amin.
Kurban Bayramı her sene on gün erken olduğu için Kurban Bayramı her yıl on gün önce geldiği için maalesef ileride kışa doğru soğuklara denk gelecek. Bundan dolayı bir dahaki seneye inşallah kısmet olursa, Rabbim kısmet ederse Temmuz'un ilk haftası, yani okullar tatil olduktan sonra böyle bir karar verdik. Hem sıcak olur hem de günler soğuk zamana kalmaz. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bayramınız mübarek olsun. Teşekkür ediyorum. Şimdi muhtarımız bir açıklama yapacak, konuşma yapacak. Buyurun efendim.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Allah razı olsun uzaktan, yakından bizleri düşünerek gelenlere ayrı ayrı teşekkür ederim. İnşallah bu şenliğimiz devam eder. Bir dahaki seferlerde daha güzel bir şeyler yapmayı düşünüyoruz Allah kısmet ederse. Herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Bayramınız mübarek olsun.